Sosyal medyada gördüğünüz her şey sizce doğru mu? Doğru ölçütünü ne karşılıyor? Mahremiyet dediğinizde aklınıza ne geliyor? Paylaşılan açık saçık görüntüler sizce ahlaki değerlerinizi karşılıyor mu? Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Cengiz İnceer. İnsanlığın ilk günden bugüne kadarki sürecinde muhakkak ki mahremiyet algısı vardı. Yani mahremiyet denilen bir hak vardı. Hepimizin hakkı olan gizlilik payı. Peki bu gizlilik payını zamanla nasıl çevirdik? Dizilerle, filmlerle, gördüğümüz reklamlarla nasıl evirdik? Bunu düşünmek ve analiz etmek gerekiyor. İnsanlık tarihinin ilk gününden bugüne kadarki sürecinde muhakkak ki hepimizin mahremiyet hakkı vardı. Mahremiyet denildiğinde insanın öncelikle aklına gizlilik payı gelirdi. Yani beraberinde ahlaki değerlerimiz gelirdi. Toplum içerisinde bize saygınlık katıyordu. Lakin sosyal medya ile beraber bu algılar, bu mahremiyet denilen kavram oldukça değişti ya da değişildiği düşünüldü. Ya da bazı normal olarak karşılamadığımız şeyler normalleşti. Yeni medyanın yaygınlaşmadığı süreç öncesinde bazı konular ve bazı durumlar vardı ve bu durumlar içerisinde hepimiz biliyorduk ki bu davranışları sergilemek oldukça ayıp karşılanırdı ve ahlaki değerlerimizi oldukça zedeleyeceğini düşünürdük. Ancak bu algı önce televizyon yayınlarıyla sonra sosyal medyadaki paylaşımlar sayesinde maalesef kötü minvalde değişti. Düne kadar evimize gelen misafirleri yalnızca oturma odasında ya da misafir odasında ya da adını ne söylüyorsanız salonunuzda ağırlardınız ve katiyen yatak odanıza ya da çocuklarınızın odasına sokmazdınız. Lakin bu zamanla değişen düşünce bizi şu noktaya itti. İnsanların yatak odalarını, en şahsi, en özel, en mahrem sırlarını görmekten mutlu muyuz? Sosyal medyadan önceki zamanlarda evimizin misafir odasına bırakın birilerinin girmeyi teşebbüs etmesini, düşüncesi bile çok saçma gelirdi. Gelen misafirlerimiz evimizde yalnızca salonlarda yahut da misafir odalarında ağırlanırdı. Öyle değil mi? Bu fikre ve düşünceye ne olduysa yeni medya sayesinde artık insanların yatak odalarını, banyolarını, en özel, en mahrem sırlarını, düşüncelerini, fikirlerini, görsellerini görmeye başladık. Ve bunu bir akım haline getirdiler. Ve daha korkuncu bunu meşrulaştırdılar.
Bu meşru düzen içerisinde herkes birbirinin bir şeylerini de paylaşmaya başladı aynı zamanda. Artık insanlar yalnızca kendilerini teşhir etmiyorlar. Başkalarını da, sevgililerini, eşlerini de, çocuklarını da istismar ediyorlar aslında. Bunu mutlaka hukuk üzerinde paylaşım yapan insanlar açıklıyorlar ve de mutlaka paylaşıyorlar. Ancak biz bunun iletişim noktasına, sosyoloji noktasına değinmemiz gerekiyor biraz da. Toplumun norm ve kuralları uzun süredir maalesef çürüyor ve çürümeye de devam edecek büyük ihtimal ile. İzlediğimiz dizilerde, filmlerde, gördüğümüz reklamlarda, sosyal medyadaki canlı yayınlarda ve dahası paylaşılan fotoğraflarda, videolarda bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Meşrulaştırdılar. Teşhirciliği meşrulaştırdılar. Ayıp denilen kavramı ortadan kaldırdılar. Utanma kavramını ortadan kaldırdılar. İnsanlar artık ne kadar para kazanırsa o kadar iyi, o kadar mutlu, o kadar ahlaklı, o kadar edepli olmaya başladı. Yani bu işin içerisinde para kazanacağını düşünüyorsa soyunmaya, açılmaya, bunu paylaşmaya, yaymaya, yalandan kaos yaratmaya, yalandan hikaye yaratmaya, kurgulamaya gayret gösteriyorlar. Yapmış oldukları bu P R çalışması, reklam çalışması elbette onlara bir noktada para kazandırıyor. Ancak hayatta her şey para değil maalesef. Bu teşhircilik noktasındaki paylaşım yapan insanların elbette çocukları falan da var, ailesi de var. Ve bu aile de bu duruma, bu istismara maruz kalıyor. Çocuklarına kötü örnek olmalarını geçtim, başkalarının çocuklarına da kötü örnek oluyorlar maalesef. Hatta başka ailelere de maalesef kötü örnek oluyorlar. İnsanlar bunlar yapmış, ben neden yapmıyorum? Peki bunlar da aile değil mi? Bunlar da yapmışlar, biz de bir aileyiz, biz de yapalım. Bakın görüyor musunuz, bunlar bu şekilde davrandı ama para kazandı. Biz de yapalım. Bu ekonomik durumda, bu problemli ortamda bizim neyimiz eksik, biz de yapalım diye kendilerini avutarak, kendilerini gaza getirerek maalesef yine kendilerini istismara açık bir duruma getiriyorlar. Dolayısıyla baktığımız konumda Instagram'da bikinili fotoğraflar görmekten sıkılmış vaziyetteyiz. İnsanların yatak odalarını görmekten sıkılmış vaziyetteyiz. TikTok'ta canlı yayınlarda yirmi dört saat boyunca insanların yaşantılarını, özel alanlarını, mahrem alanlarını görmekten bunalmış vaziyetteyiz. Ve diğer platformları saymıyorum dahi. Onlar biraz daha ağır ve biraz daha sapıtmış vaziyete geldiler bile. Yani iş işten çoktan geçmiş vaziyette. Önünü alabilir miyiz? Elbette alabiliriz. Peki bunun yanlış olduğunu o insanlara ve diğer insanlara anlatabilir miyiz? Maalesef herkese anlatamayız. Çünkü siz ne anlatırsanız anlatın karşınızdakinin anladığı kadardır. Fakat Anlatmaktan da anlatmaya büyük farklar var. Görüyorum ki insanlar birilerine bir şeyler anlatırken onlarla sürekli kavga halinde, dövüş halinde. Yani o konuyu o kişiye anlatmak, aktarmak yerine dövmeyi tercih ediyorlar. Yani üzüm yemekten çok bağcıyı dövmekle meşguller. Fakat biz bu anlatımımızda asla bağcıyı dövmeyeceğiz, asla üzüm yemekten de geri kalmayacağız. Sevgili beni dinleyen herkes, şu anda sesimin ulaştığı her kimse, beni mutlaka dikkatle dinle ve beni mutlaka anlamaya çalış. Ve anlattıklarımı da mutlaka hayatının bir noktasına entegre et. Çünkü bu çürümenin toplum açısından, kültür açısından, insan kalitesi açısından büyük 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 olumsuz etkileri var. Çocuklarınızın da aynı noktada olmasını istemiyorsanız, çocuklarınızın da bir gün sosyal medyada gördüğü insanlar gibi davranmasını istemiyorsanız, bir şeyleri önceden öngörmeniz, önce sizin eğitim almanız, sonra da çocuklarınızı eğitmeniz gerekiyor. Peki bunu maddeler halinde anlatmak gerekirse. bir. Sosyal medyada gördüğünüz her şeye katılmak zorunda değilsiniz. Akımlarmış, trendlermiş, viral videolarmış, çok izlenme almış, çok güldüler, çok paylaştılar, çok yorum. Bunların hiçbiri sizi bağlamıyor. Siz de onlar gibi yapmak zorunda değilsiniz. Siz de bu saçmalığa ortak olmak zorunda değilsiniz. Siz de o videoları beğenerek, yorum yaparak, paylaşarak onlara katkı sağlamak zorunda değilsiniz. Siz de bu tarz videoları engelleyerek, ilgilenmiyorum tuşuna tıklayarak bu tarz videoların hepsini direkt baştan eleyebilirsiniz. Ancak burada da şöyle bir eksik görüyorum. Sizler eleştirdiğiniz videolara yorum yaptığınızda bile onlara katkı sağlıyorsunuz. Beğenmeme tuşuna bastığınızda bile onlara yine katkı sağlıyorsunuz. Bir arkadaşınıza gönderdiğinizde bak gördün mü bunlar böyle şeyler yapmışlar çok ayıp dediğinizde bile yine onlara katkı sağlamış oluyorsunuz. Yani burada medya okur yazarlığı çok önemli. Yaptığınız işin nasıl neticeleri olduğunu anlamanız çok önemli. Fakat görüyorum ki körü körüne bir mücadele var. Olumsuzu haykıran da evet bu doğru ben de böyle yapmalıyım diyen de aynı amaca hizmet etmeye başlamış. Yani eleştirdiğin noktada senin yaptığınla eleştirmeyen kişinin yaptığı şey aynı noktaya geliyor. İkisi de videonun etkileşim almasına, fotoğrafın etkileşim almasına hizmet ediyor. Dolayısıyla tekrar söylemek gerekirse ne yapmamız gerekiyor? Bu tarz videolara ilgilenmiyorumu tıklayarak önceden önünü almak gerekiyor. iki. Bizler saksı değiliz. Bizler aklı, mantığı olan insanlarız. Diğer canlılardan farklı olarak aklımız var, beynimiz var, zekamız var ve bilgilerimiz var. Bugüne kadar öğrendiğimiz bir kültürümüz var, içinde yaşadığımız. Bunu kullanmalıyız. Ahlaki değerlerimizi sorgulamalıyız. İlla ahlaki değerleri bir dine bağlamaya da gerek yok. Ya da bir başka bir şeye bağlamaya da gerek yok. İnsan ahlakını öncelikle etik kavramlarından alması gerekiyor. Bu yaptığım etik mi? Bu yaptığım doğru mu? Bu yaptığım bana yakışır mı? Bu yaptığım yaşadığım topluma yakışır mı? Bu yaptığım benim kültürüme, bugüne kadarki örf adetlerime, gelenek ve göreneklerime aykırı mı değil mi? Kafasında tartışması gerekiyor. Yani bir şeyin doğruluğunu, yanlışlığını anlamak için yine iç yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Başkalarının yaptığı, başkalarının ettiği bizi ilgilendirmesin. Onlar o kadar çok para kazanıyor diye sizin de kazanacağınız ne malum? Kendinizi teşhir edip rezil ettiğinizde kalırsınız. Maalesef böyle. Ve bu durum istismara açık bir durum. Etrafınızdaki insanlar da paylaşımlarınızdan dolayı size olan saygısını yitirecek. Ve sizlerden paylaşımlarınıza nispeten yaptığınız hareketlerden, davranışlardan sonra benzer hareketleri, benzer davranışları da özel hayatınızda isteyecekler ve bu beklentiye girecekler. Bu tabii ki en kibar anlatım şekli. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi üçüncü olarak yapmamız gereken şey nedir? Çocuklarımızı bu gibi durumlardan, bu gibi platformlardan özellikle belli yaşa kadar uzak tutmamız gerekiyor. Çocuklarımızın eline telefon verip de, tablet, bilgisayar verip de aman ne yaparsa yapsın, nasıl olsa susuyor, nasıl olsa akıllı akıllı orada oturuyor, beni yormuyor demeyeceksiniz. Ne izlediğine bakacaksınız. Gerekirse güvenli internet seçeneklerini kullanarak onların bazı görselleri, bazı videoları görmemesini sağlayacaksınız. Yani dışarıdaki bu olumsuz hayatı onlardan uzak tutacaksınız belli bir yaşa kadar. İzledikleri çizgi filmleri, görselleri, videoları önce siz izleyeceksiniz, bakacaksınız. Bunda bir problem var mı? Anlattıklarında, gösterdiklerinde, ürün yerleşimlerinde bir problem var mı diye öncelikle siz teftiş edeceksiniz. Çocuklarınıza körü körüne telefon vererek, tablet vererek, bilgisayar vererek onları kaderlerine bağlamayacaksınız. Akıllı ve mantıklı bir ebeveyn olacaksınız ki çocuklarınız da ilerleyen zamanlarda sizden haberli ya da sizden habersiz bir şekilde bu artı on sekiz diye nitelendirdiğimiz gruba, bu teşhircilik grubuna, bu tüketim grubuna dahil olmayacak.
Dolayısıyla çocuklarımızı daha en başında bu tarz eylemlerden, bu tarz potansiyellerden uzak tutmuş olacağız. Bu da bir ülkenin kaderini, geleceğini belirleyecek, toplumun gidişatını değiştirecek. Yani temelden yetiştirmediğin bir çocuğa ilerleyen zamanlarda kızamazsın, neden böyle oldun, neden böyle yapıyorsun diye soramazsın. Hakkın olmaz. Dolayısıyla toplamak gerekirse çocuklarımıza biraz daha özen göstermemiz gerekiyor. dört. Herkesi eleştirebilirsiniz. Herkesi eleştirebilirsiniz. Yaptıklarını beğenmeyebilirsiniz. Ama kimseye hakaret etmek zorunda değilsiniz. Kimseye küfür etmek zorunda değilsiniz. Kimseyi dinden çıkarmak zorunda değilsiniz. Kimseyi toplumdan reddetmek zorunda değilsiniz. Öncelikle eleştirmeniz gereken kişiler sizlersiniz. Yani kendinizi eleştirmediğinizde, kendinizdeki o eksiği, yanlışı, bastırılmış duyguları fark etmediğiniz sürece hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Hiçbir şeyi de doğru bir şekilde aktaramaz, anlatamazsınız. Dolayısıyla burada yapmanız gereken öncelikli şey kendi içinizi sorgulamanız, kendi içinizdeki o öz eleştiri yapmanız gerekiyor. beş. Bu tarz paylaşım yapan insanların artık kendilerine çeki düzen vermeleri gerekiyor. Özellikle kamuya açık yerlerde, toplum içerisinde saçma sapan davranışlar yapmamaları gerekiyor. Kamuya açık alanlarda ayıp denilen ahlaki değerlerimizi hiçe sayan davranışları yapmamaları gerekiyor. Görüyorsunuz, hepiniz görüyorsunuz. Parklarda, sokaklarda, A V M'lerde, sinema salonlarında ve dahası farklı yerlerde, piknik alanlarında, mesire alanlarında bazı insanların uygunsuz davranışlarına denk geliyorsunuzdur. Ve bu uygunsuz davranışları aynı anda canlı yayındayken yapıyorlar ya da uygunsuz davranışlarını videoya çekip farklı platformlarda paylaşarak para kazanmaya çalışıyorlar. Ve bu tarz hareketleri, bu tarz davranışları kamuya açık alanlarda öncelikle yapmamanız gerekiyor. Diğer insanları rahatsız edici hareketler yapmamanız gerekiyor. Ne kadar özgürseniz başkalarının da özgürlük alanlarına saygı duymanız gerekiyor. Ve dolayısıyla kendinizi teşhir etmek, en acı biçimde söylemek gerekirse eğer, bedeninizi satmak maalesef size kazandırmayacak, her zaman kaybettirecek. Cebinize üç beş kuruş paranın girmesi ya da daha fazla paranın girmesi, emin olun size kafa rahatlığından başka her şey verecek. Kazanmış olduğunuz paralar belki hayatınızı idame ettirecek. Lakin ömrünüz boyunca bu kara lekeyle yaşamak, bu kara lekeyle gezmek ne kadar mantıklı? Bazen üzülüyorum biliyor musunuz? Yani böyle insanlara, bu şekilde davranan, yaşayan insanlara üzülüyorum.
Bedenini satmak zorunda kalan, teşhir etmek zorunda kalan, mahrem sırlarını dökmek zorunda kalan ve bunun üzerinden prim yapmak zorunda kalan ya da kaldığını düşünen insanların davranışlarına üzülüyorum. Bedeni üzerinden para kazanmak çok ağır bir ithamdır, biliyor musunuz? Bir insan için çok ağır bir ithamdır. Elbette bu tarz insanların umurunda bile değil. Çünkü o raddeyi çoktan geçmişler. Evet. Ancak dönüp dolaştığımızda bu tarz insanların aile kurması ya da sağlıklı bir ailede büyümesi ya da sağlıklı bir aile içerisinde varlığını devam ettirmesi çok zor. Görüyorsunuz birçok insan ailesinden uzaklaşıyor. Hatta bazıları şehir değiştiriyor. Hatta biraz daha öteye gidelim, ülke değiştiriyorlar. Neden? Çünkü yaşadıkları coğrafya buna hazır değil. Bu bizim sığ olduğumuzu göstermez. Bu bizim medeniyetsiz olduğumuzu da göstermez. Bu bizim çağ dışı olduğumuzu da göstermez. Ancak çağdaş bir hayatta, çağdaş bir dünyada yaşamak istiyorsak öncelikle toplum kurallarını ihlal etmememiz gerekiyor. Hukuki kuralları ihlal etmememiz gerekiyor. Yaşamış olduğumuz toplum, yaşamış olduğumuz coğrafya belli. Yapabileceklerimiz belli, yapamayacaklarımız belli. Yalnız bu yapamayacaklarımız ya da yapacaklarımız bizi kötü anlamda etkilemiyor. Beraber yaşama koşullarını sağlamak için gerekli adımlar bunlar aslında. Sizin olumsuz olarak gördüğünüz ahlaki değerler, sizin olumsuz olarak nitelendirdiğiniz toplum kuralları, halbuki hepimizi sağlıklı bir hayat içerisinde sağlıklı bir şekilde iletişim kurmak için zemini hazırlıyor. Ve maalesef farkında olmayan insanlar ya da çok özgür olduğunu zanneden insanlar bunu ne yazık ki bir pranga olarak görüyor. Bir kelepçe olarak görüyor. Şimdi sevgili beni dinleyen dostlar, arkadaşlar, abiler, kardeşler, yapmayın be. <laughs> Yapmayın oğlum, yapmayın. Bakın, yaptığınız şey ciddi manada hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Hiç neresinden bakarsan hoş değil. Bir şeylerin farkına varmak gerekiyor. Sistem sizi bir şeye itiyor. Sizin paylaşımlarınız, sizin anlattıklarınız, sizin gösterdikleriniz kimlerin işine yarıyor? Bir bakın, bir anlayın. Bu insanlar neden size para kazandırıyor? Bu sistem neden buna izin veriyor? Sizin neden bu çarkın içerisinde olmanızı ve bu çarkı çevirmenizi istiyor? Bir bakın. Bir bakın, bir anlayın bakalım. Kazandığınız paraları neye harcıyorsunuz mesela? Kozmetik, estetik, eviniz, daha iyi bir görsel, daha iyi bir telefon, daha iyi bir kamera, daha iyi bir ışık.
Yani sistem size bir yandan verirken bir yandan da fazlasını alıyor. Yani sistem şunu söylüyor. Sen ne yaparsan yap. İster kendini sat, ister kendini aşağıla, ister kendi şahsını teşhir et, ister mahrem alanını aç, ister e, şahsi bilgilerini burada paylaş. Ama bana para kazandır. Sistem bunu istiyor. Sistem senin içerisinde yaşamış olduğun dünyaya biraz dolarla, biraz parayla renk katarak kendi çarkını çeviriyor. Kendini daha çok zengin ediyor. Sen para kazandığını, zengin olduğunu ve özgürleştiğini zannederken aslında bir yandan sistemin daha da çok kölesi olmaya başlıyorsun. Bunların farkında olmak gerekiyor. Özellikle genç kadınların sosyal medyalarda bikinili fotoğraflar paylaşması, daha açık görseller paylaşması ya da banyolarını ya da iç çamaşırlarını, kıyafetlerini, yatak odalarını paylaşmaları bana oldukça itici geliyor. Bana oldukça saçma geliyor. Erkekler de aynı şekilde. Erkekler de bu durumdan yoksun değil. Maalesef onlar da aynı şekilde iç çamaşırlarını, görsellerini, yatak odalarını, banyosunu vesairesini, özel dediğimiz, mahrem dediğimiz bütün alanları gösteriyor. Demek ki burada yanlış anlaşılan, yanlış giden şeyler var. Ve maalesef ve maalesef bunu oldukça görüyoruz. Meşrulaştırdığınız şey, normalleştirdiğiniz şey hiç de normal değil. Hiç de normal değil. Yarın bir gün çocuklarınız da büyüdüğünde demeyecekler mi? Anne senin yaptığın bu şey yanlış değil mi? Baba senin yaptığın şey, izin verdiğin şey yanlış değil mi? Demeyecekler mi? Diyecekler. Belki sizinle yaşamak bile istemeyecekler. Belki de onların psikolojilerini oldukça bozdunuz zaten. Herkesin hayatına kimse karışamaz mantığından çıkıp yaptığınız şeylerin neleri doğurduğunu ve neleri netice olduğunu anlamanız, görmeniz, farkında olmanız gerekiyor. Ve maalesef bu gidişat çok da güzel bir gidişat değil. Sevgili dostlar, son olarak şunları söylemeliyim. İnsanlar mahrem alanlarını açarak, bunları paylaşarak, gizli dediğimiz şeyleri ortaya dökerek yalnızca ama yalnızca kendilerine zarar vermekteler. Kendilerine yaptıkları en büyük suç ve en büyük şiddet bu olsa gerek. Kişi en büyük zararı kendine bu şekilde verir. Ve sizler de görüyorum ki kendinize büyük büyük zararlar veriyorsunuz. Birçoğunuz maalesef ve maalesef psikolojilerini kaybetmiş. Birçoğunuz ve birçoğunuz maalesef paylaşmış olduğu bilgilerden, videolardan, fotoğraflardan, konumlardan ötürü çok büyük zararlar aldı ve zarar görmeye devam ediyor.
Öncelikle psikolojilerini kaybeden bu arkadaşlarımız, dostlarımız yaptıkları hareketlerin, davranışların ne kadar da yanlış olduğunu ve normal olmadığını anlaması gerekiyor. Değerli dostlar, bu videomuz buraya kadardı. Beni bütün platformlardan takip etmeyi, yorumlamayı, beğeni yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.